Kanalımıza hoş geldiniz. Egoisti ben, e, ben yarısını söyleyeyim.
Sen yarısını söyleyeceksin. Tamam o zaman hadi söyle bakalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, saç kesmeye geldik.
Saç kesmeye. Ben anlatabilir miyim?
Evet. Evet. Bir, bir videomuzda yapmıştık ama o silindi.
Şimdi bir daha yapalım.
Evet.
O zamanki evde yapmıştık. Karantinaydı. Evde yapıyorduk. Şimdi şimdi berbere, kuaföre geldik.
Evet.
Orada yapacağız değil mi?
Evet. E, ve berberin adı Egoist. Şu an camlardan da görmek istiyorsanız görebilirsiniz.
Onları göstereceğiz. Dur bakalım.
Tamam.
Bekle şimdi. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Almanya'da yaşam berbere geldik. Burada saçlarımızı kestireceğiz. O yüzden de şimdi berbere girmeden önce size böyle bir kısa bir video yaptık. Şimdi berbere giriyoruz. Ufak size berberin de böyle e, Almanya'daki bir kuaförlerin, daha doğrusu e, Türk kuaförlerinin size iş dekorasyonunu ve içerideki e, korona önlemlerini anlatan bir video yapacağız arkadaşlar. Almanya'da yaşam videosu olacak ve ayrıyetten de Almanya'daki kuaförleri görmenizi, buradaki berber fiyatlarını, berber maliyetlerini görmenizi sağlayacağız arkadaşlar. Başlayalım mı videomuza?
Evet.
Ufak bir hatırlatmamız var. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu tarz...
Çok hızlı söylüyorsun baba.
Çok hızlı söylüyorum. Tamam. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz arkadaşlar bize yorumlarda bildirebilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve başlıyorum.
Başlıyor muyuz?
Evet, şu an yanımızda.
Yorumlarda bize bildirin arkadaşlar görmek istediğiniz içerikleri.
Evet, yanımızda baba.
Çak. Hadi yürü bakalım.
Ne haber Kuzey? Hoppa. Gel sen.
Evet, burası bizim normalde hep geldiğimiz bir kuaför ama e, tabii ki Almanya'da önlemlerden dolayı e, maske takmamız gerekiyor arkadaşlar. Kuaförlere termin, daha doğrusu randevu olarak geliyoruz arkadaşlar. Buraya da randevumuzu daha önce aldık. E, hazırlığımızı yaptık ve videomuzu sizler için hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arka tarafta aynadan Kuzey hazırlanıyor. Ben de onu bekliyorum. Birazcık da böyle Kuzey'e gösterelim.
Merhaba.
Size şimdi burada kuafördeki arkadaşla da kendisi Uğur. Onunla da sizle Almanya'daki kuaförleri, Almanya'daki e, kuaförlerin nasıl ne tıraş yaptıklarını, daha doğrusu nasıl?
Daha çok artık sıfır tıraşları eee, öneriyorlar yani müşteriler.
Evet.
İstiyorlar daha doğrusu.
Genelde böyle hani nasıl söyleyeyim sana?
Eskiden öyle klasik tıraşlar artık bitti, böyle yanlar çok uzun falan, onlar çok istemiyor artık müşteriler. Daha çok
Ha, kafa herkes değişik, kafasına göre alıyor herhalde.
çoğunlukla sıfır tıraşlar tercih ediliyor.
Tamam.
Türkiye'de de öyle yavaş yavaş. Artık Türkiye'de geldi o moda. Nasıl istiyorsun abi tıraşını?
Ee, bir tane Z vardı hani.
Böyle çizgi yaptık değil mi Z?
Evet.
Tamam, onun aynısından istiyorsun yine.
Onu evet ama yan, yan doğru.
Yana doğru.
Hı hı.
Tamam. <laughs>
McQueen yine.
Son Mohikan yap onu Uğur.
Mac ne diyor? McGregor gibi mi?
Ya nasıl saç istediğini o bile bilmiyor ki. Böyle yan taraftan şey istiyor. Bu son zamanlarda Çukur filmi izliyor, tamam mı?
He, o...
Çukur, Çukur dizisinde izlediği böyle yanda çizgi şeyler var ya, modeller var ya, onlardan istiyor beyefendi.
Ya zaten artık bütün dünyada tıraşlar aynı olmaya başladı. Mesela eskiden e, ne bileyim. Mesela bazı ülkelerde var, Pakistan gibi yerlerde falan hala uzun saçlar moda.
Evet.
Orada kısa saçları çok sevmezler. Ama genel olarak e, bütün dünyada tıraşlar hemen hemen aynı olmaya başladı.
Ya genelde herkes aşağı yukarı. Ya bir, bir böyle bir iki üç tane modayı yaratan, daha doğrusu modayı yaratan birkaç tane ünlü var.
Aynen. Aynen.
Bak
Onlardan sonra
Ya bir
böyle iyi
bütün dünyadaki
de mesela
he.
tıraş hep aynı oluyor.
internet internet üzerinden de hani yabancı ülkelerde ne tıraş olduğunu, nasıl giyindiklerini gördüklerinden bizim ülkelerde de Türkiye'de de olsun onlara uyum sağlıyorlar.
Evet.
Tıraş olarak, giysi olarak. Eskiden internetten görmüyorlardı, yani bilmiyorlardı nasıl giyineceklerini. Kendi kafalarına göre her ülkelerin e, şeyi vardı, bir stili vardı böyle.
Ama şimdi tabii hep değişti yani. Herkes kafasına göre yapıyor.
Aynen. Aynen.
Yalnız Kuzey, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir önceki saçın da böyleydi. Oğlum acayip güzel oluyorsun böyle ya.
Yakışıyor değil mi?
Tam böyle şey gibi ya. Şoparlar gibi oldun Kuzey ya. Yemin ediyorum.
<laughs>
Yandan böyle çizik atıyorsun ya Kuzey.
Hı hı.
Tam böyle şey oldu.
Ciguli ciguli.
Çukurdaki sokakta takılanlar var yani, onlar gibi oldun ya.
Ondan sonra da yamaç olacağım.
Yamaç mı olacaksın? Ama yamaç böyle çizik atmıyor ki.
Saçlarını sarıya boyat o zaman ama, tamam mı?
Evet.
Onun da saçları sarı.
Yamacın saçları hafif böyle kumral ya, o yüzden.
Senin izleyenler gibi böyle.
Yalnız Kuzey, saçların çok şekil oldu oğlum. Yemin ediyorum bro. Bir Knox yap bakayım bir.
Çekil, saçların çekil, önünden çekil.
Knox. Adamsın bro.
<laughs>
Şimdi Uğur abin sana bir de wax sürecek. Hemen eve gidip banyo yapacağız ama.
Ne bak? Bak ne?
Bak nasıl kokuyor?
Wax ne biliyor musun? Saçlarına şekil veriyor.
Ne, nasıl kokuyor? Sakız gibi değil mi? <laughs>
Evet.
Böyle hafiften böyle bir şekil verecek Uğur abi saçlarına senin.
Bir, bir sakız var ya, limon.
Yalnız yemin ediyorum Kuzey.
Ama sen oynarsan yapamam ki saçlarını abisi.
Şimdi yorumlarda beni linç edecekler ama kız olsaydım kesin seninle bir e, aşk yaşardım oğlum ya.
Hmm.
Harbi çok yakışıklı oldun Kuzey. Tipe bak ya. Yapma. Harbi çok yakışıklı oldun Kuzey.
Baba kızdırma. Yumruğu yersin.
Kızma sen de.
Şimdi sıra bana geliyor Kuzey.
Dur lan dur. Ama sen...
Kuzey'in tıraşı zor da olsa bitti arkadaşlar. Şimdi benim sıram geldi. Kuzey birazcık böyle oturacak, bekleyecek beni. Ondan sonra da ben tıraşımı yapacağım. Ee, daha doğrusu Uğur bizim saçımızı kesecek. Benim tıraşımı da böyle bir hızlı göstereyim size. Çünkü video birazcık uzun oldu biliyorum. Ee, o yüzden de biraz böyle hani kısa olarak benim tıraşı göstereceğim. O arada siz hızlı çekimde izlersiniz arkadaşlar. Hem de Uğur'un neler nasıl kestiğini görürsünüz. Ee, lafı fazla uzatmıyorum ve hızlı çekimle size bu tıraşı gösteriyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Veya biz atlattık da yani. Üçüncü ayda belki biz bu ilk bir pandemi sürecinde iki ay evde kaldık ya.
Aynen.
Belki o arada biz atlatmış da olabiliriz koronayı.
Çoğu kişi de fark etmiyor bile aynen.
Yani biz Kuzey, ben, Ayça öyle bir şeydi yani. Ee, kötüydük.
Bir de Asya geliyor baba.
Has, ateşliydik, hastaydık. Asya sonra daha Asya gelmiyor. Asya mı olacak daha o da belli değil ki. Aile büyüklerinin isimleri, yani aile büyüklerinin söyledikleri isimler var. Artı bizim istediğimiz isimler var.
Aha. Aha.
Bakalım hangisi olacak daha emin değiliz.
Ben ne taraftarıyım biliyor musun isimde? İsmi böyle nasıl vereceğim biliyor musun abi? Böyle hani bir sene önce yok on sene önce işte ben bunu koyacağım demeyeceğim. Çocuğu alacağım böyle eline bakacaksın. Diyeceksin ki bu mesela bu Atilla ya da bu ne bileyim bu e, kız ismi aynen.
Hmm, mantıklı. Şimdi Kuzey'in ilk ismini ben koyunca valla ee, benim hanım Asya istiyor.
İsim olarak ne düşünüyorsunuz?
Kuzey de Asya istiyor. Ondan sonra aile büyükleri Asya istemiyorlar.
Asya güzel isim.
Başka isim istiyorlar.
Aile büyükleri.
Aile büyükleri işte annem falan.
Asya, Asya altı oldu baba yalnız.
Tamam. Altı kişi istiyor.
Asya.
Aile büyüklerinin istediği isimler genelde böyle birazcık daha eski isimler. Hani ee, işte bizim istediğimiz isimler işte o isim olmaz, o isim başka bir yerde, o isim şurada kullanılıyor falan filan. Hep böyle söylüyorlar. Ama bakalım kısmet olursa benim hanım Ayça şey istiyor. Asya istiyor.
Nasıl?
Asya istiyor. Ayça Asya istiyor.
Asya. Sen?
Ondan sonra ben Elis istiyorum.
Hı hı.
Ondan sonra hani daha böyle hani e, ortada değil, ortadayız hani bulamadık isim. İşte dediğim gibi böyle bir çekiliş gibi, kura gibi hani ufak topların içine isimleri yazacağız.
Aha.
Birkaç kere çekiliş yapacağız. Artık son çıkan isim, son çıkan üç ismi belirleyeceğiz. Ondan sonra da o üç isim içinden çekeceğiz. Bakalım ne çıkacak şansımıza. E belki bunun içinde bir video yapabiliriz.
O da güzel.
Belli olabilir. O zaman ileride.
İleride ileride kızına gösterdin mi hoşuna gider öyle.
Kuzey'in ismini de öyle bulduk.
Ha.
yirmi tane kağıdın içine yazdık e, isimleri.
Hı hı.
Çektik. üç kere çektik.
Şimdi ama şey yapıyorsun. Mesela dört tane isim var. O dört isimde herkes o dört eee, mesela yirmi kişi o dört isimden birini yazıyor.
Ya da herkes kafasına göre mi bir isim?
Yok şimdi herkese herkese soruyoruz bir isim. yirmi kişi yirmi kişiye sorduk.
Aha.
yirmisi de isim yazdı.
Aha.
E şimdi hepsi aile büyüğü. Hepsinin istediği ismi koymak istiyoruz.
Aynen.
E olmuyor ya öyle haliyle. Hepsini koy, söylediği ismi de koyamıyorsun.
Aynen.
Koyamıyorsun daha doğrusu.
Aynen.
E o zaman ne yapıyoruz? Biz kendi bildiğimiz şekilde kimsenin de gönlünü kalbini kırmadan o ismi buluyoruz, koyuyoruz abi.
Hı hı.
Şimdi aynısını kızla da yapacağız.
Aynen.
İsmi kura ile çekeceğiz. Artık kimin şansına kim ne çıkarsa. Tabii bizim koyduğumuz isimlerin böyle Kur'an'da e, geçip geçmediğine falan da onlara da bakıyoruz. Anlamlarına da bakıyoruz internetten.
Güzel oluyor ya ismin anlamı oldu mu?
Yani isim anlamıyla sadece bir cümle var.
Aynen. Bizim ismimiz Uğur, hiç uğurluğunu görmedik de. <laughs>
Ya senin de senin de bilmediğin uğurlu bir kısmın vardır.
Var var. Allah'a şükür. Saçları öne doğru da bırakıyorsun değil mi abi?
Ben vallahi uğur hiçbir şey yapmıyorum ya. Genelde yana yatırıyorum. Bu tarafa galiba.
Hı.
Kuzey gel bakalım, bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Bu tarafıma gel. Sol tarafıma. Babacım sen bir şey söylemek istiyor musun? Artık yavaş yavaş videonun sonuna geldik.
Evet.
Ne demek istersin?
Ee, kanalımıza abone olmayı belki unutmuşlardır değil mi?
Oğlum bunu başta da söyledin zaten.
Ama e, unutmuşlardır babacığım.
Ha, unutmuşlar mıdır?
Evet. Kanalımıza yine abone olmayı,
Tamam o zaman çıksınlar abonelikten, bir daha abone olsunlar.
Unutmayın ha.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük tamam bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
like atın ha.
Almanya'da yaşam adı altında e, size böyle bir berberde bir video çektik arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Uğur kardeşimiz de size selamları var.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.